Baran Bey özür dilerse ben barışırım.
Dilan'ın yaptığına çok kırıldım Fırat.
Ona özür dilemesi için bir fırsat vereceğim.
Ben söylediklerimle yaptıklarımın arkasındayım.
Bir de bana inatçı diyor.
Siparişi ben veririm.
Gönlünü almak için sana hediye alacak. Şu hediyeye baksam ne olacak ki?
İstemediğimiz şeyler çıktı ağzımızdan. Ben senin çok iyi bir anne olacağından eminim.
Sen de çok güzel bir baba olacaksın. Cihan'ın gidişi çok üzdü seni. Bir yerlere gidelim mi?
Nereye gitmek istersin?
Berivan teyzeye. Orası bize çok iyi gelmişti, hatırlasana.
Sana baba olma mutluluğunu yaşatmayacağım Baran Karabey.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.